Benim babam öldü, babam. Hem de o itler öldürdü. Şimdi geçmiş karşıma, yok o değil, yok bu değil. Aslında iyi. Deme sakın. Sen de haklısın. Aradan geçmiş 18 yıl. Baban da olsa ölenle ölünmüyor değil mi?
Ölenle ölünüyor Yiğit. Peki siliyorsun. Gidenle bir parçanı gönderiyorsun. Ama sonra kendine kalkmak zorundasın diyorsun. Çünkü bir kardeşin var. Yani sana yas tutmak lüks oluyor.
Ben buradayım. Bana bak. Ayağa kalkamıyorum. Kusura bakma. Ama inan saygısızlıktan değil. Neden? Neden? Şampiyon olacaktım. Dünyanın dört bir yanında ringe çıkıyordum. Madalyalar alıyordum. <laughs> Hani pansuman yapıyordun kaşıma. Hep yanımdaydın. Ben de sana hiç acımıyor diyordum. Amerika'da, Fransa'da, İtalya'da. Dünyanın dört bir yanında ringe çıkıyordum. Her maçımı knockout'la alıyordum. Seni de götürüyordum. Hani şey oluyor ya, Pisa Kulesi. Böyle iter gibi. Sanki düzeltmek ister gibi fotoğraf çekiliyorlar. Seni öyle çekiyordum.
Gideriz ablacığım. Gideriz.
Nasıl gideriz? Onu bile hayal ettim yani. Geziyorduk beraber. Sokak sokak. Özür dilerim abla. Seni Amerika'ya götüremeyeceğim. Fransa'ya, İtalya'ya götüremeyeceğim. Ama sen beni tuvalete götürür müsün abla? Tek başına gidemiyorum.
Özür dilerim. Ablacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.